Hepinize merhabalar. Bugün size Fanny ile ilgili bilgiler vereceğim. Fanny oynamak isteyen arkadaşlar için detaylı bir açıklama bu. O yüzden elimden geldiğince size Fanny'yi anlatmaya çalışacağım. Ee, ortada dönen çok değişik şeyler var böyle, e, yalan tarzı, ne bileyim kandırmacalar falan filan. Bunlar var. O yüzden onların önüne geçebilmek için Fanny oyuncularına veyahut da Fanny oyuncusu olmak isteyen insanlara Fanny'yi anlatacağım. Bu maçı kazansam da kaybetsem de paylaşacağım. Zaten çok fazla oynayamıyorum oyunu. Ee, birkaç tane böyle şahsi işlerim vardı. Çok bu sene, daha doğrusu bu sezon çok böyle rank oynayamadım. Ee, bir de çok böyle arada sırada hesap al sat işleriyle falan uğraştığım için adam akıllı bir hesabım da yok ve herhangi bir hesabımı globale veyahut da T R'ye kasamıyorum. Kas, kasıyorum mesela T R'ye belli bir seviye çıkartıyorum. T R'ye ilk ona falan giriyorum. Sonra hesap değiştiriyorum, satıyorum falan. O yüzden çok giremiyorum. Şimdi böyle kısaca size Fanny'yi anlatacağım ben. Arkadaşlar şimdi özellikle Fanny'de mesela e, her hero'nun belli bir seviyesi vardır. Fanny'de de belli bir seviyeye ulaştığınız zaman sizde yeni bir özellik açılıyor. Yani ne özelliği? Bu ipleri daha hızlı aynı anda çift ip atabilme özelliği gibi mesela. Yani bu hani belli bir seviyenin üstüne gelmiş oyuncuların atabileceği ip mesela bence. Çünkü öyle her normal insan, bir dakika. Her normal insanın böyle oynadım da işte bir iki haftada Fanny ip atayım, bir ayda atayım. Öyle yapabileceği bir şey değil. Gerçekten çok fazla emek isteyen bir şey. Yani çok fazla emek derken yani çok fazla oynamanız lazım. Yani Fanny main oyuncularının bile genellikle atamadığı şeyler. Bir de çok şey var, yalan saçma sapan şeyler var mesela. Adamlar diyorlar ki sadece iPhone'larda oluyor. Bro, iPhone'larla ilgisi yok ki. Sen normalden Xiaomi'nin herhangi bir böyle telefonu alsan böyle birazcık şey olması lazım yalnız. E, grafik ayarları falan iyi olması lazım. Yani akıcı olması lazım ki yenileme hızı iyi olması lazım ki senin hızına yetişebilsin telefon. Dur şunu alayım. Neyse yani senin hızına yetişmesi lazım telefonun. E şimdi iPhone'larda yenileme hızı gerçekten iyi olduğu için iPhone'ların daha iyi atılıyor ama şimdi bu saatten sonra yani yeni çıkan telefonların hepsinde yenileme hızı çok iyi olduğu için hepsinde atılabiliyor yani. Öyle değil. Mesela ben görüyorum e, adamın böyle adam akıllı oyunu yok Fanny ile ilgili. Yani Fanny ile ilgili bilgisi yok ama adam çıkıyor Fanny ile ilgili açıklama yapıyor. Oğlum yani tamam da bro <laughs> o öyle bir şey değil yani. Adam Fanny oynuyor mesela ama normal sıradan oyuncular. Böyle üst klasman oyunculara bakın mesela. Adamlar yani çok güzel oynuyorlar. Anlatabildim mi? Yani belli bir seviyenin üstünde oynuyorlar. Yani siz de belli bir seviyenin üstünde oynamanız için gidip o, o türdeki adamları izlememeniz lazım. Hani biraz daha böyle oyunu oynayan, Fanny'ye hakim olan hero, e, adamların videolarını izlerseniz daha iyi olur. Neyse.
Dediğim gibi benim böyle çok... Dur şurada çok güzel bir pozisyon var. Anasını avradını. <laughs> Şansa bak ya. Ya böyle bu kafalar bana denk geliyor biliyor musun? Geçen güne ulan her maçta mı insan kafa atar ya? Her maçta her şeyde kafa attım. Neyse. <clears throat> Şimdi dediğim gibi işte, e, yani Fanny öyle hemen öğrenilecek bir karakter değil yani. Ben mesela Fanny'yi kaç yıldır oynuyorum? Yani altı yıldır Fanny oynuyorum. Hani abartmayayım, beş buçuk yıldır Fanny oynuyorum. O civarda işte. Yani bu seviyeye gelmek öyle hemen olacak bir şey değil. Zaten mesela şey, hep şey söylüyorum. Diyorum mesela Fanny öyle bir hero ki her defasında yeni bir özelliği açılıyor Fanny'nin. Yani mesela Fanny de kendini geliştiriyor. Mesela önceden Paranoid iyiydi ama Zoan diye bir adam vardı. O daha iyiydi. Sonra işte Mikasa vardı. Daha iyiydi. Başka biri vardı. Daha iyiydi. Şöyle, böyle yani hep böyle biri da, çıtayı bir tık daha ileri götürüyor. Şimdi Fanny'de ne oluyor mesela? Her zaman kendini geliştirmek zorundasın. Mesela şimdi önceden çift atılabiliyordu ama kimse atamıyordu. Niye? Çünkü o seviyeye ulaşan kimse yoktu. Şimdi ise atan tek tük insanlar var. Bu gittikçe Fanny oyunu, Fanny oyuncular üstüne düştükçe, yaptıkça bir bakacaksınız genelde Fanny oyuncuları, yani iyi Fanny oyuncuları atabiliyorlar artık. E şimdi bu artık yapılabilir bir şey. Yani hep şunu demek istiyorum. Sürekli kendinizi geliştirebileceğiniz bir çar bu. Yani üst seviyelere çıkarabileceğiniz bir çar bu. Neyse sonuç olarak e, Fanny böyle sürekli kendini geliştiren insanların oynayabileceği bir çar. Oynadıkça daha da iyi olacağınız bir çar. Yani elinizde sınırsız bir çar var. Siz ne kadar iyisiniz, e, Fanny o kadar iyi yani. Neyse yani ben genel olarak Fanny'yi e, seviyorum ve oynamaktan zevk alıyorum. Oyunu oynamadığım zamanlarda bile Fanny'de ip atıyorum falan böyle elim soğumasın diye. Çünkü gerçekten Fanny'de belli bir seviyeye geldikten sonra onun altına düşmek istemem. Ya o yüzden de elimden geldiğince oynarım. Neyse. <clears throat> Öyle işte arkadaşlar bazen şey paylaşıyorlar. Görüyorum böyle Fanny videoları falan paylaşıyorlar. Abi tamam iyisiniz de hani Fanny videosu paylaşacak kadar değil yani. Bir tık daha çabalamanız lazım. Yani ben şey değilim, en iyisi benim, benden daha iyisi yok falan filan demiyorum. Sadece diyorum ki Fanny'de Fanny videoları paylaşabilmeniz için, Fanny hakkında birazcık düşünceye sahip olabilmeniz için birazcık daha iyi oynamanız lazım yani. Biraz, birazcık daha yani bu yeterli bir seviye değil yani Fanny'de herhangi bir şey paylaşmak için. Neyse arkadaşlar yani sonuç olarak oyunu herkes oynuyor. Mesela oynuyoruz. Mesela bu ligde de abi bu lig artık böyle var ya büyük usta Epic Ligi olmuş mesela. Hiçbir tanesi oyunu bilmiyor ama herkesin oyunla ilgili fikri var yani. Oğlum tamam oyuncusun.
Neyse arkadaşlar, mesela, e, konumuza geri dönecek olursak işte şey var mesela, e, adam mesela birini görüyorum böyle çift ip atmayı gösteriyor falan. Bir tane ipi normal boşa atıyor. Ondan sonra çift ip atıyor. Aa, oluyor. Yani insanları kandırıyorlar. Öyle bir şey yok yani. Bunu normalde de atabilirsin. Onda işte bir tane ipi boşa attım. Ondan sonra hemen atabilirim. Öyle bir şey yok yani. Anladın mı? Ne kadar hızlıysan o kadar hızlı atarsın. Yani ip aynı ip yani. Senin hızına bağlı olan bir şey. Yani onu mesela görünce çok güldüm yani. Kahkaha attım resmen. Dedim böyle bir saçmalık mı olur yani. Anlatabiliyor muyum? Yani illa bir ipi attıktan sonra bir tanesini boşalttıktan sonra çift ip at. Öyle bir şey yok ki. Bunu kim söylüyorsa yalan söylüyor. Ayrıca Android telefonlarda da Android telefonlarda da sürekli atılabilen bir şey. Yani Android telefonlarda atılmıyor kimse demesin yani. Videolu bir şekilde gösterebilirim. <laughs> Neyse. Yani, e, öyle çok, e, her söylenene inanmayın. Her yapabilen ve da birazcık yapabilen, çünkü herkes belli bir seviyede yapamıyor. Hani her yapabilen işte, e, süperdir, e, her şeyi biliyordur değil yani. Mesela ben iki buçuk yıl önce ilk böyle oynamayı, e, tercih ettim. Normalde ben de normal sıradan bir Fanny oyuncusuydum. Yani ilk böyle oynamayı o zaman tercih ettim. Dedim ki ya abi bak, e, biz hani şey oynuyoruz, oyunu oynuyoruz ama yeterli değil yani. Ben mesela ilk bu olayı gördüğümde dedim oğlum bizi kandırmışlar yani. Fanny oynuyorum diye insanlar bizi kandırmış. Yani biz insanların Fanny oynadığını düşünmüşüz. Mesela, e, Paranoid gibi yani. Paranoid normal iyi bir oyuncuydu o zamana kadar. Ama bu olaydan sonra Paranoid çok çok sıradan bir oyuncu gibi olmaya başladı. Niye? Çünkü kendini geliştirmen lazım. Ha, Paranoid kendini farklı bir alanda geliştirdi. Diğer insanlar kendini, e, O T P Fanny olanlar kendini belli bir seviyede, e, geliştirdi. Mesela ben normalde izliyorum böyle global adamların Fanny maçlarını da izliyorum. Mesela örnek veriyorum Kairi gibi. Yani adam tamam güzel oynuyor ama hani şeye kadar değil yani, bizim yaptıklarımızı yapacak kadar değil yani, anlatabiliyor muyum? Yani adam kötü diyemezsin Kairi'ye. Ama Kairi'nin Fanny'si, örnek veriyorum O T P bir adamın Fanny'sinden daha kötü. Ama Kairi nedir? Oynadığı oyun, oynadığı oyun tarzı. İşte yani o çok adamı ileri götürüyor. Yani şeyde Paranoid'de de buna benzer bir şey var. Yani Paranoid şu an çok iyi bir Fanny oyuncusudur diyemezsin. İstediği kadar, e, seksen beş doksan oranı olsun. Yani ne fark eder? Oynayamıyorsun ki abi. Yani belli bir seviyenin üstünde oynayamıyorsun. Normal sıradan bir seviyede oynuyorsun.
Öyle işte. Yani e, ben de çok mesela dediğim gibi çok fazla e, vaktim olmadığı için çok oynayamıyorum ama oynadığım müddetçe yani e, elimden geldiğince iyi olmaya çalışıyorum. Yani çünkü dediğim gibi az önce Fanny kendini sürekli geliştirebileceğim bir şey. Bir çar. Yani öyle oynadım bitti, en iyisiyim, <laughs> şunu yapıyorum, en iyi, öyle bir şey yok yani. Mesela bugün şey var, e, şöyle söyleyeyim. Mesela normal çift tip atabilirsin. E, haritada çift tip atarak gezebilirsin. Bir de ormanda çift tip atarak gezebilirsin. Mesela anlatabildim mi? Yani <laughs> bir de her ip atışın çift ip olabilir. Mesela bak gördün mü? Şey, seviye gittikçe artıyor. Mesela çift ip atabilen bir insan gittikçe sırasıyla al- diğerlerini sıra sıra çalışarak atabilir. Yani bu böyledir yani. Öyle e, imkansız bir şey de değil yani. Mesela amacım gerçekten Fanny'nin e, dünyada böyle temsilcilerinden biri olmak. Yani kendi ülkemi de temsil etmek şey olarak, işte globalde sürekli olarak, ama ona yeteri vaktim olur mu bilmiyorum. Ama oynadığım müddetçe elimden geldiğince iyi olmaya çalışıyorum yani Fanny'de. Ha, bazen kötü oynuyorum, bazen kötü oynuyorum. Çünkü sürekli kafa attığım zaman oluyor, kendimi veremediğim zaman oluyor. Ondan sonra bazen yaptığım küçük hatalar oluyor, çok geriye düştüğüm zamanlar oluyor. <coughs> Yani onunla, o da beni işte e, oyunlarda geriye düşüyor. Bazen takım çok kötü geliyor ki zaten takımın kötü gelmeme olasılığı yok. Yani ya beşli gireceksin abi ya da e, trio gireceksin. Onun dışında sıkıntı yani. Çünkü e, hani çok kötüler. Yani mesela oynayan arkadaşlar beni anlar. Abi öyle insanlar geliyor, adam benim taşımama izin vermiyor. Yani A D C var mesela, elli kez gank atayım. elli kez gank atayım. A D C hala aynı A D C yani düşmüyor. Anlatamıyorum. Yani bizim A D C e, ileri gidemiyor mesela. Anlatamıyorum. Bak elli kez gank atmışım abi, daha ne istiyorsun yani? Bir ormancı sana daha kaç kez gank gelebilir? Ya orada bile kasılamıyorsan demek ki oynamayacaksın oyunu. Neyse, sonuç olarak bak mesela şu an oynuyorlar ama <laughs> mavi de yok, şey de yok. Neyse. Yani e, oyun belli bir seviyenin üstüne çıkılabilecek oyun. Her insan yapabilir. Elimden geldiğince gösterebilirim ama çok böyle vaktim olmadığı için çok şey e, e, birebir gösteremiyorum. Anlatabildim mi? Mesela Instagram'dan falan yazıyorlar. E, elimden geldiğince ben de dur bir dakika. Aynen. Elimden geldiğince ben de göstermeye çalışıyorum. Söylüyorum, yardımcı da oluyorum. E, herkese iyi niyetle yaklaşıyorum bu arada. Yani öyle herhangi bir egom yok. Ego yapacağım bir şey de yok yani. Normal oyun oynuyoruz yani. Dünyayı kurtarmıyoruz ya. Neyse, e, işte hani Elimden geldiğince yardımcı oluyorum. İleriki zamanlarda zaman ne gösterir bilemezsin. Ee, bazen yaptığım planlar uymuyor. Hani benim amacım yayıncı olmaktı mesela. Olmayabilir, olabilir. Bunu zaman gösterecek. Bu oyunda bitti sanırım böyle. Zamanla yani yapabildiğim kadarını yaparım zaten. Dur gitmesem mi? Dur şunu. Bedava. <laughs> Neyse. Bu oyun böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha detaylı açıklamalar için Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Instagram'a sürekli kısa videolar atıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz bir like, bir beğeni, bir de abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.